Ünlü oyuncu Burcu Binici, geçtiğimiz aylarda Nişantaşı'nda objektiflere takılmıştı. Basın mensuplarıyla konuşan Binici, şu sıralar ekranda izlediği favori işin, Yargı, dizisi olduğunu anlatarak, her gün, Yargı'yı izliyorum, isterdim oynamayı. Muazzam bir iş. Ülkemizde güzel işler yapılıyor ama biz bir de Kaan'la, Urgancıoğlu, Dürüye'nin Güğümlerinde partnerdik, ifadelerini kullanmıştı. Bazı işler nasip kısmet işi, son olarak yer aldığı, Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz, dizisinin yayından kalkmasına çok şaşırdığını ve daha önceden gelen üç ayrı dizi projesini bu nedenle reddettiğini ifade eden Binici, bana üç tane iş gelmişti, dedik ki, Eşkıya çok garanti, ama bitince şok olduk. Bazı işler nasip kısmet işi ya. Hiç pişman değilim, en azından güzel hocalarla çalıştım. Uğur Yücel'le tanıştım, aynı sahnede oldum. Bazı ustalarla olmak güzel, şeklinde konuşmuştu. Yeni aşkın ilk karesi, şimdilerde, Ben Bu Cihana Sığmazam, dizisiyle setlere dönen Burcu Binici, rapçi Tankurt Manas ile yeni bir aşka yelken açtı. Burcu Binici ve Tankurt Manas, otuz, önceki günlerde ilk kez Arnavutköy'deki bir mekanda baş başa otururken görüntülendi. Birlikte kahve keyfi yapan yeni aşıklar, objektiflere gülümseyerek poz verdi. İlişkilerinin kısa bir süre önce başladığını belirten otuz altı yaşındaki Burcu Binici, mutlu olduklarını ifade etti. Burcu Binici'den estetik iddialarına yanıt, tatilini Rize'de geçirdi. Tüm bunların ardından ünlü isim, geçtiğimiz gün Manas'la Nişantaşı City, S'de el ele objektiflere takıldı. Birlikte yemek yedikten sonra basın mensuplarına poz veren ikiliden Binici, tatilini memleketi Rize'deki köyünde geçirdiğini söyledi. Ben tatilimi yaptım, Rize'deydim, köyüme gidip geldim, diyen oyuncu, köy yaşantısını sevdiğini, çay toplamaktan köy ekmeği yapmaya kadar elinden her işin geldiğini anlatarak şu ifadeleri kullandı. Benim zaten yaz, kış gittiğim bir yer. Tatile oraya gitmem farklı gelebilir ama ben seviyorum. Odunumu kırıp yakıyorum, köy ekmeği de yaparım, çay da toplarım. Beklerim, gelin Rize'ye. Artık rap dinliyorum, oyuncu, yeni bir aşka yelken açtığı rapçi sevgilisi Tankurt sayesinde artık kendisinin de rap müzik dinlemeye başladığını belirterek, iyi gidiyoruz, keyfimiz yerinde. Rap dinliyorum ben de artık. Artık tabii ki rapçiyim. Rap önemli, kıymetli ama Tankurt'la daha da başka sevmeye başladım. Alışıyoruz yani, ben biraz anlıyorum galiba, diye konuştu.